Geldim, buradayım. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. İpekçim hoş geldin. Niye benim tripodum yine yamuk duruyor acaba? Evet, şu an iyi galiba. Nasılsınız? Millet? İyi misiniz? Hepiniz hoş geldiniz. Hepiniz hoş geldiniz, hepiniz. Hepiniz hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Senle ben yan yana de bu sene. Hepiniz hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Hadi bakalım. Hadi bakalım başlıyoruz. Hadi bakalım başlıyoruz. Bugün, bugün farklı bir şey deneyeceğiz. Acaba ne deneyeceğiz? Arkadaşlar bugün farklı bir şey deneyeceğiz. Acaba ne deneyeceğiz? Vanessa hoş geldin. Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Ne yapacağız? Topu patlatacağız ama topa çok lastik takacağız. Böyle lastikler bitti. Hadi patlatalım yok. Lastiklerle patlatacağız topu.
Tık tık hadi bakalım. Bugün çok like lazım. Çünkü bugün çok lastik takacağız. Aleykümselam, hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Arkadaşlar bugün çok başım ağrıyor. O yüzden çok bağıramayacağım. Hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Hoş geldiniz. İyiyim. Teşekkür ederim. Sizler nasılsınız? Ses dışarıya gitmesin diye camı falan kapattım. Acayip burası e, şey şu an. Sıcak. Selam Hümeyra, hoş geldin. Tık tık hadi bakalım. Tık tık hadi bakalım. Nerelerdesiniz? Hepiniz hoş geldiniz. Bomba gibi bir canlı yayın olsun. Şu yirmi kişi yayını beğenebilir mi? yirmi sekiz kişi. otuz altı kişi. otuz altı kişi bir yayını beğenebilir mi? Ekranı çift tıklayalım bakalım. kırk iki yaşındayım. kırk iki yaşındayım. Hepiniz hoş geldiniz. Hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Hepiniz hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz arkadaşlar. Hadi bakalım. Çift tık. Beğeni ve like. Beğeni ve like arkadaşlar. Ay günlerim tabii ki. Hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Ne kadar like o kadar lastik arkadaşlar. Takip, hızlıca takip edelim. Hızlıca takip edelim. seksen kişi. Hızlıca takip edebilir mi? seksen kişi hızlıca takip edebilir mi arkadaşlar? Hızlıca takip edebilir mi seksen kişi? seksen kişi hızlıca takip edebilir mi? Hızlıca takip. Takip arkadaşlar, takip, takip. Takip, hoş geldiniz. Sen benim bacağıma niye çıkıyorsun? Sen benim bacağıma niye çıkıyorsun? Şuna bakar mısınız? Bacağıma tırmanıyor. Bacağıma tırmanıyor, bacağıma.
Teşekkür ederim arkadaşlar. Yayınımız kısıtlandı. O yüzden hızlıca hızlıca şey yapalım. Beğeni atalım. Yoksa kapataç yapacağım. Ezocuğum hoş geldin. Teşekkür ederim. Ezocuğum hoş geldin. Senle biz yan yana hem de bu sene. Gel gel sarışınım gel. Gel sana aşığım gel. Gel gel gün ışığım gel. Gel çok karışığım gel. Hadi bakalım. Bir K beğeni yaptın. Çok teşekkür ederim Ecrin. Çok teşekkür ederim arkadaşlar. Hızlıca takip ve like desteği. Yayını kısıtladılar. O yüzden hızlıca takip ve like desteği rica ediyorum. Selam Barış, hoş geldin. Hepiniz hoş geldiniz. Sensin aşkım. Hadi bakalım. Hepiniz hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Hepiniz hoş geldiniz. Barış'cığım ekran koruyucum bozuk. Bir şey yok. otuz sekiz kişi bir ekranı çift tıklayabilir mi arkadaşlar? Ekranı çift tıklayabilir miyiz? Patlayacak Aysima. Bugün yapacağız o işi. Bugün yapacağız. Bugün fena bir gümleme olacak. Fena bir gümleme olacak. Patlayacak Aysima. Meyra hoş geldin. Hepiniz hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Ezmira hoş geldin. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Arkadaşlar bir yayını kapataç yapacağım. Biri çok pis benle uğraşıyor Ezo. Ben sana söyleyeyim, bu TikTok'ta var ya, biri çok pis bir şekilde benle uğraşıyor. Yani acayip pis uğraşıyor. Kasıtlı yapıyor bunu. Daha on saniye oldu yayın açalı. Yayını kısıtlattı. on saniye oldu daha yayın açalı. Çok pis uğraşıyor.
O öyle bir şey değil ya. Anne. Öyle bir şey değil o.
Adam kullanıcı adını öyle yapıyor. Sana mesaj gönderiyor.
Hayır aşkım, TikTok kısıtladı.
Tamam.
Üçüncü kısıtlamamı aldım. İki kısıtlamayla yayın yapmaya çalışıyorum. Üçüncü kısıtlamamı aldım.
Direkt ekrana düştü mü yoksa yazı mı yazdı?
Düştü düştü düştü. O, o şeyleri yemiyorum artık.
Sen TikTok'ta daha uğraşma.
Takip edebilir miyiz hızlıca? Hızlıca takip edebilir miyiz? Nayon hoş geldin. Hepiniz hoş geldiniz. Aleyküm selam. Hızlıca takip edebilir miyiz? Kaç kişi takip ederse ona göre lastik takacağım. Kaç kişi takip ederse ona göre lastik takacağım arkadaşlar. Takip sayısına göre lastik takacağım. Bir şey olmaz, merak etmeyin. Aleyküm selam Murat, hoş geldin. Aslı hoş geldin. Yuser hoş geldin. Takip sayısına göre lastik takıyorum arkadaşlar. Ne kadar takip o kadar lastik. Gülsüma hoş geldin. Hepiniz hoş geldiniz. Beşiktaş sevdalısı hoş geldin. Necla'cığım teşekkür ederim. Muhammed teşekkür ederim. Çok lastik var arkadaşlar. Lastikten yana bir sıkıntınız olmasın. Çok lastiğimiz var. Çok lastiğimiz var. Takip edelim arkadaşlar. Hızlıca yayını, yayıncıyı takip edelim. Hadi bakalım, güzel bir şov olsun. Güzel bir şov olsun. Çok güzel bir şov olsun. Hadi bakalım. Teşekkür ederim Necla. Ben de sizi çok seviyorum. Ben de sizi çok seviyorum arkadaşlar. Hadi bakalım. Çok az kaldı. İki gün sonra her şey yoluna girecek arkadaşlar. İki gün sadece. Sadece iki günümüz var. Sağlık olsun canım benim. Biz buradayız. Biz buradayız. Sıkıntı yok. otuz sekiz kişi. Aleykümselam, hoş geldin. Neden Fancan? Neden öyle dedim bana? Esilacığım, kısıtlamamızın süresinin dolması için iki günümüz var. Geçmiş olsun Emre. Neyin vardı? Hastaneye gittin diye duydum. Neyin vardı? İyi misin? Hepiniz hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz.
Ceyzar senin için taktım bir tane. Hadi bakalım, takip alanlar için lastik takıyorum. Her takip bir lastik. Takip alanlar için lastik takıyorum. İpek teşekkür ederim. Afancan teşekkür ederim. Harfler dolusu teşekkür ederim. El teşekkür ederim. İsyankar teşekkür ederim. Dragon teşekkür ederim. Bilmiyorum ki bir kapat aç yapacağım. Kapat aç yapacağım.